Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Binance Türkiye hesabı nasıl açılır? Kimlik doğrulama nasıl yapılır? Bankadan para nasıl yatırılır? Alım satım nasıl yapılır? Ve Binance Global hesabına nasıl transfer gerçekleştirebiliriz? Bunu anlatacağımız videoda ayrıca 6 USDT yani 190 TL değerinde yeni kayıt olan kullanıcılara da ödül verilecek arkadaşlar. Hem de iPhone 15 Pro Max ve burada gördüğünüz Bitcoin'leri kazanma şansınız da olacak. Gelin hemen videoya geçelim. Hiç vakit kaybetmeden kayıt olma aşamasından başlayalım. Burada görmüş olduğunuz link şurada hesap oluştur kısmına tıkladığınız zaman çıkıyor. Aynı zamanda %20 komisyon indirimi linki de videonun açıklamalar kısmına bıraktık. Oradan kayıt yaptırırsanız da şurada görmüş olduğunuz referans kodunu yazacak ve komisyon ödemelerinizde %20 indirim sağlayacak. O yüzden bu kodu yazmadan kayıt olmayın, avantaj sağlıyor olacak size bu kod. Ondan sonra e-posta ve telefon numarası gibi bilgilerimizi doğru bir şekilde giriyor olacağız. Şifremizi belirleyeceğiz. Özel karakterlerimizi yazacağız. Kimseye de paylaşmıyor olacağız tabii ki. Ad soyad kısmını ve gün, ay, yıl, doğum tarihi kısmını hiç eksiksiz bir şekilde doğru bir biçimde doldurmanız gerekiyor. TC kimlik numaranızı yazıyorsunuz. Buradaki onayları verip kayıt ol diyorsunuz ve gerekli e-postanıza, telefonunuza gelen doğrulamaları geçip kayıt işlemini gerçekleştiriyorsunuz. Şimdi kimlik doğrulama kısmına geçelim. Hesaba giriş işlemimizi gerçekleştirdikten sonra böyle bir ana sayfaya atıyor olacak bizi. Hemen mouse takip edebilirsiniz. Buradan profil kısmına geliyorum. Kimlik doğrulama ve limitler butonuna basıyorum. Gördüğünüz gibi benim seviye 2'ye kadar doğrulamam mevcut. Buraya geldiğiniz zaman arkadaşlar burada sizi yönlendiren butonlar olacak. Doğrula butonuna basacaksınız ve sizden kimlik doğrulaması, ön arka yüz ve selfie doğrulaması isteyecek. Bunları gerçekleştirdikten, insan olduğunuzu kanıtladıktan sonra bunu her borsa ister bu arada. Kimlik doğrulamanı istemeyen bir borsa varsa aslında ondan uzak durun. Çünkü paranın döndüğü yerde de kimler tarafından döndüğünü bilmek gerekiyor. O yüzden borsalarda devletlere veya işte istenilen kurumlara bu kimlik bilgilerini sağlaması, bir şey istendiği zaman bir problem çıkmaması adına bunları göndermesi ve doğrulaması gerekiyor. Seviye 2'ye kadar doğrulayabilirsiniz. Seviye 3 o kadar da önemli olmayabilir. Tabii ki limit arttırmak istiyorsanız seviye 3 doğrulamayı da gerçekleştirebilirsiniz. Örneğin gün içerisinde 10 milyon TL yatırma veya 10 milyon TL çekme hakkım bulunuyormuş benim seviye 2 doğrulamaya kadar. Kripto yatırmada da ise bir limit bulunmuyor arkadaşlar. İstediğiniz şekilde kripto para transferi gerçekleştirebiliyorsunuz. Eğer sadece seviye 1 doğrulamada kalırsanız da kripto çekme için seviye 2 doğrulama gerekli. O yüzden kripto para çekebilmek için seviye 2 doğrulamayı gerçekleştirmeniz gerekiyor. Bu da çok kolay bir işlem olacak sizin için. Zaten gerekli yönlendirmeleri tamamladıktan sonra işleminiz doğrulanmış olacak. Gelin şimdi bankadan para yatırma ve çekme konusunu anlatalım. Bankamızdan TR Binance borsasına nasıl para aktarabiliriz ya da tekrardan bankaya nasıl geri çekebiliriz onu gösterelim. Cüzdan bölümüne geldiğiniz zaman burada yatırma kısmı bulunuyor. Buna tıkladığınız zaman sizi böyle bir sayfa karşılıyor olacak. Hangi bankayı kullanıyorsanız gördüğünüz üzere şu an gördüğünüz bankaların hepsinde sıfır komisyon ücreti yazıyor. Herhangi bir kesinti olmadan transfer gerçekleştirebiliyorsunuz. Örneğin Ziraat Bankası'ndan anlatayım. Kendi adınıza bulunan bir Ziraat Bankası hesabından Burada gördüğünüz IBAN'ı kopyalıyorsunuz. Para transferi kısmına geldiğiniz zaman Ziraat mobil uygulamanızda bunu kopyalayıp para transferi IBAN kısmına onu yazıyorsunuz. Hesap adı otomatik çıkacaktır eğer Ziraat kullanıyorsanız. Hesap adı çıkmazsa da buradaki adı kopyalayıp bunu oraya yapıştırıyorsunuz ve ne kadar para yatırmak isterseniz onu girip gönder diyorsunuz. Yaklaşık 10 dakika içerisinde de paranız geçmiş oluyor. Tekrardan geri çekmek istediğinizde de paranızı arkadaşlar yine kendi banka hesabınıza çekebiliyorsunuz sadece. Banka transferi işlemlerinizi sadece kendi adınıza ait banka hesaplarından gerçekleştirebilirsiniz. Buraya da IBAN'ınızı giriyorsunuz arkadaşlar. Benim otomatik kayıtlı olduğu için burada görünüyor. IBAN'ınızı seçiyorsunuz ve ne kadar TL çekmek isterseniz onu buraya girdikten sonra onayla diyorsunuz. Bir onay butonu daha çıkıyor. Ona basıyorsunuz ve anında neredeyse 1-2 dakika içerisinde eğer bir yoğunluk olmazsa paranız bankanıza tekrardan geçmiş oluyor. Peki şimdi para yatırdığımızı varsayarsak alım satım nasıl yapacağız? Şimdi alım satım nasıl gerçekleştirebiliriz? Sol üstte gördüğünüz al sat kısmında arkadaşlar buradaki butona bastım ve bizi böyle bir sayfa karşılıyor. Eğer Türk lirası yatırdıysak sağ tarafta bulunan paritelerden Türk lirası paritelerini seçmemiz gerekiyor. Eğer elimizde USDT bulunuyorsa burada USDT ile işlem çiftlerini takas halini gerçekleştirebiliriz. Eğer biz bankadan TL yatırıp ilk defa bir alım satım işlemi gerçekleştiriyorsak buradan seçebiliriz. Örneğin Bitcoin üzerinden anlatayım. Bitcoin TRY seçeneğini seçiyorum buradan. Gördüğünüz üzere burada kullanılabilir bakiyem yazıyor ve burası bizim için alım satım bölgesi arkadaşlar. Limit emrimiz var, piyasa emrimiz var, stop koyma kısmımız var arkadaşlar. Limit emirde daha az komisyon ödersiniz ve buraya girdiğiniz fiyatta gelirse emriniz gerçekleşir ve Bitcoin'lerinizi almış olur. Örneğin şu anki Bitcoin fiyatında solda bulunan tahtadan kontrol edebiliriz. Alıcımız 2.181.000 dolarda bekliyor diyelim. Bunun üzerine tıkladığım zaman otomatik olarak rakamı buraya yazacaktır. Ben buradan bir yüzdelik belirleyebilir veya toplam kısmından ne kadar alacağımı el ile de girebilirim. BTC alıyorum. 1985 TL'lik şurada görmüş olduğunuz fiyattan alacak. Gördüğünüz üzere emrimiz buraya girdiği için yanında sarı bir nokta beliriyor arkadaşlar. Emrimizin gerçekleşmesini bekleyelim şimdi. Emrimizin gerçekleşmesini beklerken de burada açık emirler kısmını görüntüleyebilir ve emrinizin ne kadar gerçekleştirdiğinizde buradan takip edebilirsiniz. Eğer emrinizin tamamı gerçekleştiği zaman da işlem geçmişi kısmına düşmüş olacak. Buradan da alım satım geçmişinizi kontrol edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi tamamen Bitcoin'lerim alındı, işlemim gerçekleşti ve açıkta bir emrim bulunmuyor. Tekrardan geri satmak istediğimizde piyasa emrinden göstereyim. Piyasa emrinde biraz daha fazla komisyon ödersiniz. Ancak hemen anlık olarak satabilme imkanı sunar size bu. Buraya bastığım zaman tahtadan en uygun fiyatı seçip satıyor olacaktır. Bitcoin sat diyorum ve elimdeki Bitcoin'ler direkt sattı. Buraya fiyat olarak yansımış oldu arkadaşlar. Biraz da fiyat oynak olduğu için 25 lira gibi bir zarar etmiş olduk. Keşke kar etseydik videoda. Ama önemli değil. Videoda size öğretmek adına bunlar bizim her zaman başımıza geliyor zaten.
Şimdi diğer konumuz olan kampanya kısmına geçelim. 6 dolar ödülü nasıl alacağımıza bakalım. Şimdiye kadar aslında birçok metriği sağladık. Yapmamız gereken bir şey daha kaldı. Ama onu anlatmadan önce aklıma önemli bir şey geldi. O yüzden araya girmek istiyorum. Eğer ki siz TL çiftinde Bitcoin veya farklı bir coin almış olsaydınız illaki TL paritesine geri bozmak değilsiniz. İsterseniz USDT olarak da bozabilirsiniz. Ya da USDT aldıysanız TL olarak ya da başka bir coin'e çevirebilirsiniz. Örnek olarak şöyle düşünebilirsiniz. Euro aldığınızı varsayalım. Eğer ki Euro'yu TL ile aldıysanız illa Euro'yu TL ile bozmak zorunda değilsiniz. Euro'larınızı dolara da dönüştürebilir. Euro'nuzu dolara dönüştürdükten sonra TL'ye de çevirebilir ya da farklı para birimlerine de geçebilirsiniz. O yüzden bunu çok karıştıran oluyor. Ben BNB TR'ye aldım diyor örneğin. İşte bunu nasıl satabilirim? Tekrardan TL'ye mi satmalıyım falan filan diye düşünüyor. Ama sizin aldığınız BNB TR'ye değil aslında BNB'dir. Sadece BNB'dir. Bunu da belirttikten sonra kampanyaya geçebiliriz. Evet, şimdi biz neler yapmıştık? Kayıt olduk, kimlik doğrulama işlemimizi gerçekleştirdik ve bir tane alım satım yaptık. Bir tane alım satım yaptıktan sonra bu kampanyanın böyle bir sayfası bulunuyor. Buradaki şimdi katıl butonuna basıyorsunuz ve bu kampanyaya dahil olup 6 dolar ödülünüz yani 190 TL'yi alabiliyor oluyorsunuz. Bu kampanyanın linkini de videonun açıklama kısmında bulabileceksiniz. Diğer detaylarından bahsedecek olursak bu kampanya 5 Mart'ta başlamış ve 10 Nisan'a kadar devam edecekmiş. Bu kampanyanın linkini de videonun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Siz de bu kampanyanın detaylarını detaylı bir şekilde okuyabilirsiniz. Burada gördüğünüz üzere iPhone ve birden fazla Bitcoin ödülleri kazanabilme imkanınız olacak. Eğer mevcut kullanıcıysanız da bu kampanyadan yararlanabiliyorsunuz. Etkinlik boyunca en az bir kere kripto para alıp veya satıyorsunuz. Arkadaşlarınızla da referans kodunu paylaşırsanız siz de 2 USDT olarak kazanıyorsunuz. Arkadaşınız 6 USDT olarak kazanıyor. İlk 10.000 kullanıcı ile sınırlıymış. O yüzden arkadaşlarınıza da önermeyi unutmayın bu videoyu. İlk 10.000 kullanıcı siz ve sizin çevreniz olabilir. Ondan sonra 30 tane iPhone 15 Pro Max falan bulunuyor. Yeni kullanıcılar ve mevcut kullanıcıların ortak katılabildiği bir havuzmuş. Burada da nasıl kazanacakları detaylı bir şekilde anlatılmış. Bunları da gelip okuyabilirsiniz. Ödüller ne zaman dağıtılacak diye merak ediyorsanız da arkadaşlar kampanya bitiminden sonra arada bir buraya gelip ödül merkezini kontrol edebilirsiniz. Orada bir kupon çıkacak. Kullan diyeceksiniz ve 6 USDT ödülünüz hesabınızda geçmiş olacak. Bu kampanyayı da anlattığımıza göre şimdi gelelim Binance Türkiye hesabından global hesaba nasıl transfer gerçekleştirebiliriz ondan bahsedeyim. Binance Global hesabınızda yoksa arkadaşlar hemen sağ üstte bir kart çıktı. Oradan da kayıt yaptırabilirsiniz. Binance Türkiye borsasında daha az coin ama Türkiye yerel borsası oluyor arkadaşlar.
Binance Global tarafında daha fazla coin ve daha fazla fırsat içeren pariteler ve coinler bulunuyor ve daha farklı hizmetleri oluyor. Launchpad, Launchpool gibi onlara da katılım sağlayabilirsiniz. Nasıl transfer yapacağız derseniz arkadaşlar hemen şurada Binance transfer butonunu görüyorsunuz. Buraya tıkladığınız zaman Binance Global hesabınıza aynı e-posta adresiyle Binance TR'ye kayıt olduğunuz Binance Global hesabınızı aynı e-posta adresiyle kayıt olmanız gerekiyor. Ben kayıt olmadığım için bağlayamıyorum. Direkt kripto para transferi gerçekleştiriyorum. Buradan Binance hesabınız ile giriş yapın butonuna basıp Binance Global hesabınızı bağladıktan sonra arkadaşlar burada görmüş olduğunuz elinizde hangi coin'i tutuyorsanız burada tıklıyorsunuz. Bu diğer Binance hesabınıza ne kadarını göndermek istiyorsanız buraya miktar girip onayla dedikten sonra direkt Binance Global hesabınıza aktarmış oluyorsunuz. Bunun da daha detaylı videosunu hemen sağ üstte çıkan kartlardan izleyebilirsiniz. Binance Türkiye para transferi hakkında daha detaylı bir video arkadaşlar. Onu da izlemeyi unutmayın. Bu video içerisinde Binance ile ilgili temel konuları aldık. Onlardan bahsettik. Siz de aklınıza takılan bir yer veya bilmediğiniz bir soru varsa onu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Size onların videolarını da teker teker çeker. Sizlere bunun ücretsiz bir şekilde eğitimini veririz. Siz de böyle daha fazla video için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.